Geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Nokta. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Tebbet Suresi 1 ile 5 ayet. Nokta. Bismillahirrahmanirrahim. 111 Tebbet, Tebbet, kurusun, manasına bedduadır. Ebu Leheb hakkında inmiştir. Zira o, eziyet etmek kastıyla Resulullah'ın yoluna gizlice diken koymuş, bu işte kendisine karısı da yardım etmişti. Sure, Mesd Suresi diye de anılır. Fatiha Suresinden sonra Mekke'de inmiştir, 5-5 ayettir. Bir rivayete göre Şuara Suresinin 124. ayeti gereğince Efendimiz yakın akrabasını çağırarak onları İslam'a davet etmişti. Amcası Ebu Leheb galiz sözler sarf ederek, bizi bunun için mi çağırdın? Demişti. Bunun üzerine bu sure indi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Kurudu da. 2. Malı ve kazandıkları ona fayda vermedi. 3. O, alevli bir ateşte yanacak. 4. Odun taşıyıcı olarak karısı da ateşe girecek. 5. Ve boynunda hurma layfainden bükülmüş bir ip olduğu halde. Sadak Allahu Azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.